Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Konumuz sıvı ölçüleri. Şöyle yazalım. Sıvıları ölçme. Kalem güzel yazmıyor. Neyse buradan devam edelim. Sorumuza gelelim. Sorumuzda soruyor ki çay, resimdeki çaydanlığa aşağıdaki bardaklardan hangisiyle boşaltırsak daha çok sayıda bardak kullanmış oluruz? Çocuklar daha daha çok dediğine göre yani daha sayı fazlası olması gerekiyor. Çocuklar bunu mesela diyelim ki şu olsa iki defada pardon dört defada boşaltırsınız. Bunda üç defada ama çocuklar bunda sekiz defa on defa olabilir değil mi? Yani çünkü azaldığı için daha uzun sürer. O yüzden doğru cevap e, A şıkkı olur. Devam edelim diğer soruya şöyle. Evet. Yandaki kapalı kapları ağzına kadar su ile doldurursak, şunları yani, hangisinde daha fazla su miktarı olur? Şunların hepsini böyle başına kadar dolduracağız. Hangisinde daha fazla olur çocuklar? Görüldüğü gibi en fazla e, büyük olan da, en büyük olan da daha fazla olur. Bunu da geçelim. Diğer soruya geçelim. Evet, bir problem var burada. Bir şişe şuruptan sekiz kaşık e, ilaç çıkmaktadır, şurup çıkmaktadır. İlacı geçene kadar çocuklar diyor, hastalığı geçene kadar üç şişe kullanmış. Çocuklar bakın şöyle yapalım. Şöyle şişe, bu bir tanesinden çocuklar sekiz kaşık çıkıyormuş. Bir tanesinden sekiz kaşık. Peki çocuklar, üç tane kullandığına göre hastalığı bitene kadar şunlardan üç tane yapalım. Ben biraz çirkin çiziyorum, siz güzel çizersiniz. Ondan da sekiz olur, bundan da sekiz olur çocuklar. Çocuklar o zaman üç, üç, üç şurup içtiğine göre, üç şişe içtiğine göre bakalım kaç, kaç kaşık yapar. Çocuklar her birinde sekiz kaşık var. sekiz, sekiz, sekiz. Ne yapar? sekiz, sekiz daha on altı, on altı, sekiz daha yirmi dört. Doğru cevap bu. Devam edelim diğer sorulara. Evet, şöyle devam ediyoruz. Evet, diyor ki bir şişeden altı su bar, altı çay bardağı su çıkmaktadır. Çocuklar bu bir tanesinden, bir şişeden altı tane çıkıyormuş. bir, iki, üç, dört, beş diyor. Çocuklar bu, burada yanlış söylemiş. Bir şişeden şurada altı olması lazım. Şekilde yanlışlık var. Ben şöyle çizeyim. Tamam mı? beş şişeden kaç çay bardağı çıkar diyor. Çocuklar şimdi bakın. Bakın burada bir yanlışlık yapmış, düzelttik çocuklar. Dikkatinizi çeksin. üç, altı tane. Çünkü altı söylemiş. Çocuklar beş şişe olursa bir şişe şöyle yapalım. Bu bir şişe. Şöyle küçük yapıyorum çocuklar. Bunlar şişe olarak düşünün. Şişe. Üçüncü şişe.
Dördüncü kaç, kaç şişe çizeceğim? Beş şişe değil mi? Bir, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, şurada beşinci yapalım. Ne olur? Bu bundan altı tane çıkar. Bundan kaç tane? Altı tane, altı tane, altı tane, altı tane. Çocuklar bu ne demek biliyor musunuz? Beş tane altıyı diz demek. Topla demek. iki, üç, dört ve beş yapıyor. Kaç tane, kaç yapıyor diye. Ee, çocuklar bunu toplarken nasıl yapıyoruz? altı, altı daha on iki, on iki, altı daha on sekiz, on sekiz, altı daha yirmi dört, yirmi dört, altı daha otuz. Çocuklar otuz çay bardağı çıkıyormuş. O zaman bunu da böyle işaretliyorum. Devam ediyorum. Silelim bunu. Diğer sayfaya geçelim. Şimdi bunu yapıyoruz. Bir kutu sütten, çocuklar bir, bir, bir tane kutu. Dört su bardağı ne oluyormuş? Süt oluyormuş. Çocuklar bir kutu bu. Ben şimdi dört kutu lazım bana. Şimdi şöyle e, çizeyim hemencecik. Şöyle mavi olsun kutum. Şöyle dört tane kutu yapalım. Şunlar kutu. Bir, iki. Bunlar süt kutusu. Biraz çirkin oldu biraz galiba. Şimdi düzelteyim şöyle. Aynı olmaya çalışsın. İki, üç, dört tane çocuklar süt kutusu. Bir daha okuyalım çocuklar. Soruya tekrar dönüyorum. Bir kutu sütten dört su bardağı. Bakın. Çocuklar bu da bir süt kutusu düşünelim. Dört su bardağı. Beş tane olursa çocuklar bir, iki, üç, dört, beş tane yapacaktın değil mi? Hemen beşe tamamlayayım bunu. Şöyle. Ve o zaman ne yapıyorum şöyle. Beş tane kutu oldu. Her birine dört tane olduğuna göre topluyorum her birini. Şöyle kırmızı kalemimi alayım. Şöyle bunu topla, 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 topla. Yani çocuklar beş tane dördü topluyorum. iki, üç, dört ve beş. Şöyle hesaplarsak. Sayalım hep beraber. Ama çocuklar unutmuyorsunuz ritmik saymayla. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Bakın çocuklar ritmik saymayı öğrenince çok çok rahat yapabiliyoruz. Evet, yirmiyi de işaretledim. Sonraki soruya geçelim. Şimdi geldik bu soruya. İyice dikkat etmemiz lazım. Çocuklar bak buradaki şekle göre diyor bir kova kaç bardak doldurur diyor. Çocuklar bak izleyin. Bir tane sürahi bir, iki, pardon bir tane kova, bir kova Dikkat edin bakalım kaç tane sürahi dolduruyor. bir, iki, üç, dört. dört tane sürahi dolduruyor. Peki her sürahi çocuklar bu sürahi bunların aynısı oluyor. O da, o da e, dört bardak dolduruyormuş. Çocuklar o zaman bu da dört bardak doldurur. Bu da dört bardak. Çünkü hepsi aynı. dört bardak, dört bardak. Çocuklar bunların hepsi de ne yapar? Bir kova kovayı doldurur. O zaman e, kaç bardak olduğunu bulursak o, o kadar da kovayı doldurmuş olur. Şöyle toplarsak hepsini dört, sekiz, on iki, on altı. on altı bardak diye buluruz ve cevap bu. Evet, devam edelim. Sonraki soruya geçelim. Şimdi geldik buraya. Çocuklar ilk önce güzel anlamamız gerekiyor. Mehmet arabasını yıkamak için beş kova çocuklar şu kovalardan beş kova. Şöyle, şöyle hatta şurada çizeyim. Şöyle bir, şöyle iki, üç, kova bu. Dört, beş kova su harcıyormuş çocuklar. Diyor ki bir kova diyor, bakın bir kova üç, üç sürahiyle doluyormuş. Üç sürahi suyla. Yani çocuklar bunun içine sürahi, sürahi cinsi yazarsak üç tane sürahi dolduruyor. Bunun her birinin içinde üç sürahi su var. Diyor ki buna göre Mehmet arabayı yıkarken kaç sürahi su kullanmıştı? Çocuklar bunlar işte sürahi cinsinden. Hemen üçer, üçer toplayacağız çocuklar. Bakın kaç tane var? Beş kova kullanmıştır. Her biri de üç kova, üç e, sürahi ise üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Doğru cevap burası. Devam edelim. Şimdi sonraki soruya geçiyorum. Sonraki sorumuz yokmuş zaten. Bu kadarmış. Teşekkür ediyorum çocuklar dinlediğiniz için.